Merhaba arkadaşlar. Bugün hastanede üçüncü günüm. Yine öğlen yemeği getirdiler. Size çekmek istedim neler olduğunu bilmek isteyenler için. Çorba getirmişler. Şöyle içinde ekmek parçaları olan sulu çorba. Sonra bulgurlu köfte, sos, yanında patates ve sebze garnitürü koymuşlar. Küçük bir tane kek dilim parçası koymuşlar. Bu öğlen yemeği. Öğle yemeği genelde Almanya'da yani menü olarak en büyük olan yemek. Çünkü sabah ve akşam, sabah kahvaltıda normalde iki dilim ekmek, bir peynir, bir marmelat getiriyorlar. Akşam yemeği Almanya'da yemek olarak değil, daha çok kahvaltı tarzında. Akşamleyin de yine iki dilim ekmek, iki peynir getiriyorlar. Dolayısıyla yemek getirmedikleri için neredeyse menü olarak tek yemek menüsü öğlen var. Burada ne tür yemekler yeniyor diye sorarsanız, dünkü gibi, dün paylaştığım gibi bugün de paylaşayım dedim. Fikriniz olsun. Tadı güzel. Fena değil yani.